Stickerlar çıkarttım. Bunları kesip kendim yapıştırdım yani.
Merhabalar.
Anladım. Bir de keseceğim kısmını bitirdim. Şimdi Kasım ayına mektup yazacağım. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video çekeceğim inşallah. Bugün arkadaşımla birlikte çok güzel bir kafeye geldik. Şimdi kahvelerimizi söyledik ve burada ajandalarımızı dolduracağız. Şöyle ajandamız için güzel şeyler çıkarttık. Bunları ayarlayacağız.
Sticker yapacağız.
Ajandalarımızı süsleyeceğiz. Ve çok güzel bir gün olacak. Böyle güzel bir günü sizle paylaşmak istedim.
Merak etme.
Kahvelerimizin güzelliğine bakın. İlk defa cortado aldım arkadaşlar. Ve onu deneyeceğim şimdi. Bakalım sevecek miyim? Sen ne aldın?
Ben coffee latte aldım.
O da çok güzel duruyor. Bayağı yoğun bir acılığı var. Ama güzel. Nasıl anlatayım bilmiyorum ama sonradan böyle yumuşak bir tat geliyor kanka, çok güzel.
Benimkinin kokusu geliyor mu sana?
Ama acı. Bakarsın şimdi. Çok beğendim bu arada.
Şimdi ben önce Sakarya rotalarımı doldurmak istiyorum da nereden başlayacağım yani?
Alırım yani.
Bu kadar var.
Şimdi gittiklerini mi, gitmek istediklerini mi?
Gittiklerimi.
Klasik en çok belirginlerden başla. Sonra zaten yavaş yazdıkça aklına gelir bence. Ben size neler çıkarttığımı göstereyim. Öncelikle şöyle stickerlar çıkarttım. Bunları kesip kendim yapıştıracağım. Bir de aylık kitap okuma formuyla kazanmamız cetveli çıkarttım bir senelik. Arkadaşlar şimdi ne yapacağımızı anlatayım. İnşallah sesim geliyordur.
Aynen, biraz sesli konuşayım da.
Aynen. Zaten kimse kimseyi duymuyor. Çok güzel. Bizim favori mekanımızdayız şu anda.
Burası bizim huzur bulduğumuz ve kendimizi burada çok iyi hissettiğimiz bir yer aslında. Bu yüzden çok mutluyuz burada olduğumuz için.
Aynen. Bugün zaten ne yapacağımızı anlattım. Güzelce ajandalarımızı dolduracağız. Sohbet, muhabbet güzel gidecek.
Evet.
Ve
Konuşmalı ve hem sohbet ederken ajanda doldurmalı. Böyle bir de sticker yapacağız. Pinterest'ten şöyle şeyler çıkarttık. Tam böyle bizim kahve tonları, sonbahar tonları.
ve buraya da uyuyor.
Burayla birebir yani. Buraya yapıştırsam.
Aynen. Şimdi evet. Neler yapacaksın anlat bakalım.
Sen sticker'ını göster istersen.
Aynen.
Sen kapatabilir miyim? Garip geldi sen anlatırken ben çekeyim.
Arkadaşlar şöyle bir stickerlar var ya. Şunlardan aldım.
Bak mesela.
Aa evet.
Bunu istemiştim.
Bunu istediğin kadar kullanabilirsin. Şurada kalsın.
Kanka
Bu sticker'ı
mesela Kasım 2024.
aynen.
Bugün ben biraz günlük yazmak istiyorum ajandama. Böyle kafamın içindekileri birazcık da sticker yapmak istiyorum. Sonrasında Sakarya'da sevdiğim mekanları ajandama yazmak istiyorum.
Çok güzel bu arada. Mesela hiç ben öyle bir fikir görmemiştim yani. Sevdiğim, tabii sevdiğim mekanlar ama bu biraz daha sana özel olacak sanki.
Kanka evet.
Mesela benim hiç aklıma öyle bir şey gelmemişti. Çok hoş.
Nasıl geldi aklıma biliyor musun? Tarak'ta gezdiğimiz yerleri ben YouTube'dan vlog açasım geldi. Vlog'da görünce dedim ki ben burayı gördüm. Hem de 2 sefer gittim. Ama geçen gittim mesela unuttum. Dedim ki en iyisi sevdiğim şeyleri yazayım ya. Çok güzel bir şey bence, unutmayız. Ya da Tires bizim için okul çıkışı.
Çok mantıklı.
İşte her yerin bir de farklı havası var ya.
Bazı bir de mesela sonradan okuduğunda kanka şöyle bir şey olacak. İşte ben demek ki şu yaşımdaki, diyelim 21 yaşındasın, üniversitede ileride 4 yıl sonra onu okuduğunda, ay ben demek ki böyle hissediyormuşum.
Evet.
Yani o hissiyatı da o an okuduğunda hissedeceksin, çok güzel.
O yüzden böyle içimden gelen her şeyi yazmak istiyorum. Sen ne yapmak istiyorsun?
Ben öncelikle bu çıkardıklarımı keseceğim, yapıştıracağım. Ondan sonra Aralık ayı için güzel bir tane bullet journal şeyi yapacağım böyle.
O konularda pek el becerim olmadığı için bullet journal yapamıyorum ama
Ama ben de bu sefer öyle aşırı süslemeyeceğim yani. Daha çok içeriğin şeyi olsun.
yine de yapmak hoşuma gidiyor. Çok güzelmiş kanka. Sağlık, huzur, para, aşk versene bana be.
Şu mu?
O seramik mi?
Bu kitap tutucu. Çok ağır bir şey.
Nasıl yani?
Arkadaşlar Kasım ayını da yapmıştım. Şöyle aylık hedeflerim kısmı. Müzik listeme 2 tane yazdım ama birkaç tane daha dolduracağım bugün. Çünkü Kasım ayının sonunda daha böyle belirginleşti listem. O yüzden hepsini yazmak istemedim. Okuduğum kitapları da çıkartıp buraya yapıştıracağım. Bugün de Kasım ayı mektubumu yazacağım. Zaten Kasım ayının sonuna geldik. Ve yeni aya geçiş yapacağım inşallah. Bu şekilde ajandamı Kasım'da böyle doldurmuştum. Nereden başlasam?
Gerçekten sonbahar havası. Ama çok net hissediliyor kanka.
Şuraya da bir tane
Biz kahveyi sevdiğimiz için mi sonbahar tonları güzel geliyor? Sonbaharı sevdiğimiz için mi kahve daha?
kahveyi bak. Mesela sence sıcak kahve mi soğuk kahve mi?
Mesela niye
Yani mesela yazın içilen böyle ice latte'ler mi, ice kahveler mi? Ice kahveler. Soğuk kahveler mi yoksa sıcak kahveler mi?
sıcak kahve?
Neden?
Gerçek kahve severler sıcak kahve sever.
Bence de soğuk kahve sanki böyle bir içecek gibi ama aynen.
Milkshake gibi falan.
Mesela yazın canım o kadar işte kahve içeyim kahve içeyim değil. Ama kışın daha çok ihtiyaç duyuyorum. Şekerli şeyler, kahve.
Evet kanka.
Bak burayı da böyle yaptım. Daha önce denemediğim bir yiyecek denedim. Ananas, kedi, donut, tahinli muhallebi falan yaptım öyle.
Aa evet. Bak işte kanka yazmadığın zaman yok yani. Tamam fotoğraf var da fotoğrafı da her zaman girip bakamıyorsun ki. Ay bugün fotoğrafları yok şimdi.
Hiç gitmediğin üç farklı yere git. Gittim mi onu bilmiyorum mesela. Kasım'da. Telefonuma bakmam lazım ama gitmedim galiba. Hiç gitmediğim.
Arkadaşlar şu anda bir çıkmazdayım. Bunu buraya sığdıramıyorum. Yani şuradan büyük geliyor. Bakın şuralarını kestim. Yanlardan full kestim. Ve üzüldüm. Niye böyle oldu? Bu böyle çok siyah beyaz ama bunları süsleyeceğiz tabii ki de. Bakın bir de okuduğum toplam kitap sayısı, veli imzası çok önemli. Bu belki de küçük yaştaki çocuklar içindir.
Cildim benim.
Bu tam oldu. Bu yetiyor. Bu olmadı. Bunu artık yapacağız bir şeyler.
Kış yok mu ya? Kar falan.
Kış bende varsa benden de alabilirsin ama yok bende de.
Yoktu sanki.
Benimki de sonbahar şeyli.
Nasıl yapacaklar ki?
Ama formlarımı falan kestim. Sonra müzik listemi tamamladım. Müzik listem kısmını bitirdim. Şimdi Kasım ayına mektup yazacağım.
Ben de birkaç günlük yazdım. Birkaç şey. Sonra birazcık notlar yazdım. Kendi düşüncelerim falan. Bir de 20'li yaşlara özel bir sayfa yaptım.
Yazı.
20'li yaşların güzelliği ya da avantaj dezavantaj gibi. Ve Aralık ayı kapağımı yaptım. Ama şu an kapağım çok boş, bir şeyler eklemeyi düşünüyorum kenarlarına falan. Ama yine sticker eklemek istemiyorum. Kendim çizmek istiyorum. Şimdi çizeceğim. Kurşun kalem var mı kanka? Ha, varmış. Bir alabilir miyim?
Allah. Arkadaşlar ay Aralık. Ay konuşamadım. Aralık ayına da şöyle bir giriş yaptım. Ama şu an aşırı acıktığımız için toplanma kararı aldık.
Kurulca.
Aynen toplanıyoruz. Şu an o kadar gözümüzden uyku akıyor ki.
Gün değerlendirmesi.
Ay, uyku diyorum, yorgunluk. Çok yoruldum. Ama açlık da var. Dışarı
Bence açlıktan kaynaklı enerjimiz düştüğü için yorgun görünüyoruz.
konuşayım.
Yoksa yorucu bir şey yapmadık.
Aynen. Yani nasıldı sence bugün?
Bence kendi açımdan verimli bir ajanda günüydü. Gerçekten bence ajandaya bir gün ayırmamız gerekiyor. Çünkü bir yerlere sıkıştırdığımızda ajandaya gerektiği önem veremiyoruz.
Aynen ve böyle yaparak daha sanki özenli, daha güzel olmuş gibi hissediyorum.
Tabii tabii. Çünkü buna özel bir vakit ayırdık ve daha rengarenk, daha özenli oldu ajandalarımız ve renk geldi.
Ya bir de aynen. Bir de depolama alanı sorunları. <laughs> Yazık ya.
Bayağı bir konuştuk ve çekmemiş. O yüzden enerjim bitti.
Benim de bitti ve şu an piştim. Çok sıcak burası. Yani dedik ki.
Velhasıl çok güzel bir gündü.
Aynen. Böyle.
Gerçekten çok güzeldi. Böyle, yani dedik ki kısacası. Ben onu bir özetleyeyim ne konuştuğumuzu.
Aynen.
Bu tarz şeyleri tekrarlamamız gerekiyor. Böyle anlar insanı gerçekten çok motive ediyor aslında.
<laughs> Zihnine çok iyi geliyor her şeyden öte. Çünkü kafanı çok meşgul ediyorsun farklı bir şeyle. Ve bu da aslında rahatlatıyor. Şey gibi örgü örmek çok iyi geliyor ya Alzheimer'a falan. Bu da aslında kafandaki yoğunluğu bu şeylerle atıyorsun. Çok güzel.
Aynen. Bence de çok güzeldi. İşte bu tarz şeyleri tekrar yapmamız gerektiğini konuştuk ve nasip kısmet olursa bir şey yapmayı düşündük.
Bir fikrim
Her ay ya da işte belli aralıklarla kitap okuyup o kitabı hem beraber konuşup hem sizle konuşup.
iki açıdan tartışmak.
Moon, tell me if I could send up my heart to you. So when I die, which I must do, could it shine down here with you?